Olur. <laughs>
Ciddi mi abi? Gömlek nasıl, güzel değil mi abi?
Ne kardeşim?
Gömlek güzel ya.
Diyorum ya bak. Mavisi ama güzel mavi. Olmadı ha, şansı açtı. Çok şanslısın ha. Olsaydı.
Abi kıyafet nasıl diyorsun? Ayakkabı. Paramız var bu arada. İyi paramız var yani. O yüzden zaten abi bizim pek parayla işimiz kalmadığı için şenlikte 31'indeki şenlik ve bundan sonraki şenliklerde amaç abi bundan sonraki şenliklerde amaç
Koşturuyor ha.
Allah Allah.
kız mı?
Yok.
İki tane şey var.
Koşturuyor koşturuyor. Uğraşıyor.
Ha?
Umutlandı şimdi. Belki diyor birkaç ay daha dayanır.